Ya Yampiri aldı!
Mal mısın Efe ya?
Abi Yampiri benim W'mu doşladı, adam öldü gidip ya.
Yaran bak, tamam geliyorum. Al. Al. Al.
Abi ben tam heriflerin ultisi aktif olduğunda şey yaptığım için.
Ben burayı oynarım.
Benim ultim tam heriflerin ultisine denk geldi. Ben oynayamam. Öldüm hatta galiba. Tutuştur atarım senin için.
Hızıma bak.
Kayra taşıdı oğlum, ignite attı.
Hızıma bak.
Ne yapayım ki? Benim ultimle Tarık'ın ultisi bir oldu.
Geçsene oğlum duvardan. Geri zekalı ya. Oğlum,
Oynayamıyorum ki bu hızla. Oynanmıyor. sekiz yüz elli beş hızla kayıtlamayı hiç denedin mi?
Denemedim.
Bak bak, hayır bana bak.
Biz racon değil adam keseriz.
Ali'ye bak Ali'ye.
Boros çocuğu kule dikmiş amına koyayım.
Ama ne yapıyorsun? Ali.
Ali tarıyor.
Kuleler takım arkadaşlarını korumak için vardır. Ve kulelerin menziline girerseniz kulelerden hasar yersiniz.
Penta penta penta.
Özellikle fazla kulenin bulunduğu yerde daha fazla hasar yersiniz. Böylece takım arkadaşları korunmuş olur.
Penta Attı lan. Anne.
Keşke ben de yapabilsem.
Şurada biraz daha.
Ben katayı bir tane
Ali slow attı, adama tek atayım kanka.
Al.
Ali sen sandık alabil diye ben dakikada on C S kasıyorum abicim.
Ben sandık alma şansım var bu arada benim. S yani. Neden çok iyi oyuncuyum Ali Dog ama.
Benim çar neden bir sike yaramıyor? Nefret ediyorum şundan.
Delirmiş resmen Johnny.
Delirmiş. Oğlum bunlar deli, bunlar deli.
Ben Arda dışında kimseye W atmıyorum, var mı lan?
Oğlum, Öldürseniz ha. Aferin, bravo takım.
Ah
gelenlerin
Böyle helal lan.
Beyler ve eğer yirmi saniye bekleyin de yirmi ulti geliyor.
Fena bu arada. Şu an direkt zorbalık bu arada yaptığım şey. Görüyor musun şunu?
Yok be, ne zorbalığı. Alt tarafı.
Ya, öyle de bakayım, adam akıllı oyna ondan sonra.
Bu arada W, W geliyor.
Abi Master'ı keser adam akıllı oynuyor.
yok, yok Maymun.
Ha.
<laughs>
Oh be, Master'ıya ölmedi ya.
Neyse. Aa arkadaşlar adama on bir'e adama yetmişer yetmişer vuruyorum.
Aynen, komik olurdu.
Neden?
Tank.
Yardım.
Eğer siz bir ölün de be.
W'mu bastım hadi. Ha?
Ah be, Arda ölmedi.
Renata dengeli
Ben Arda'yı öldürecektim. Aldı, Arda'yı öldürtüp öyle kesecektim ya.
Son otuz saniyedir
Beyler, farmları salsanız da bana farm gelmiyor ya. <laughs>
Şu an son otuz saniyedir şeydeyim. Son otuzdan
W'suna Zillion ultisi vermişler amına koyayım karakterin.
<laughs> Yani o yanlış.
Son bir dakika. Son bir dakikadır ölümcül tempodayım. doksan yedi saniye oldu.